Challenge dedik. Tamam. Peki. Challenge dedik. Ne challenge olduğuna şimdi karar vereceğiz. Ümidi Draft Challenge. Evet, hoş geldiniz. Ee, taktiği ben seçeceğim abi. dört iki üç bir alacağım ben. Şimdi ne yapıyoruz? Konumuz ne? Ama Garinça geldi. Böyle olmaz ki. Tamam, kaptandan yola çıkarak. Şimdi ben en kısa derim. Messi burada en kısadır. En yaşlı. Tamam, en yaşlı. En yaşlı draftı yapıyoruz. Bunu kaptandan yola çıkarak biraz yaptık. Haydi bakalım, buraya o zaman bir R nine'ımızı aldık. Abi Dzeko değil mi? Dzeko değil mi? Abi Dzeko. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Ver buraya bir Ronaldinho. Ey, ya Neymar olsun lütfen. doksan bir, doksan üç, doksan beş, seksen dokuz. Ya. Abi Zıvane kim ya? Ya Zıvane kim oğlum? Ya gittik şey yeni ne bu, Güney Afrika mı? Aynen. Bu ne be kardeşim ya? Joker moker yok, hayır. En yaşlı dedik. İkon çıkar dedik. Ha. Şişli Etfal morgu gibi zaten. Hepsinin bir ayağı çukurda, şuna bak. Şu sağ tarafın haline bak. doksan, doksan iki, doksan üç, seksen altı, seksen dokuz. David Silva. Oğlum bu nasıl bir... Hepsi, ama unutmayalım ki hepsinin bir zamanlar prime dönemleri vardı. Şu Güney Afrikalı'yı bilmiyorum. Aha, al, abi Alovayran değil mi ya? seksen bir. Oğlum iki bin iki ne? Future Star zaten bu. altmış yedi. seksen bir tamam, Alovayran. Alovayran oldu, tamam, güzel. Evet, otuz yedi Pace Hunter Fish. Ayva yedik. Çöplere bakmana gerek yok diyoruz. Olsun, yine de bize yaşlısını alalım. Ayda. doksan iki, doksan beş, doksan yedi, doksan sekiz, doksan beş, doksan iki. Hamari Traore. Peki. Defans çok kritik. Abi lütfen Cordoba olsun. Cordoba daha genç, şey yaşlı biliyorum. Aynen. Tamam, Cordoba daha yaşlı. Güzel. Buradan biraz kurtardık Allah'tan. Ay, ikon ikon. Allah, Cannavaro. Hiç bakmaya gerek yok. Direkt Cannavaro. İyi defans. Oğlum yalnız en kısa düşünüyordum ilk. Yani hem kısa hem yaşlı bir defansımız var şu anda. Evet, bir tek ikon ve hero'dan kurtarabiliriz. Hayda. İki tane doksan birliğimiz var. Abi ben Trabzonsporlu'yu alırım. Gel Larsen gel.
Oy, aa Capdevila olmaz herhalde. Aa Capdevila lan. Vay be, şaşırttı. Ama doğru, Capdevila'nın Colle'ün az çok hatırlıyoruz da Capdevila'yı hiç hatırlamıyoruz. Ya buraya da bir Van der Sar'ımız var. Ayva yedik. doksan beş, doksan üç, seksen dokuz. Asensio'yu aldık. Evet, on sekiz kimya yine fena değil. Garrincha'mız da var. Abi kaleci. Oğlum seksen iki ne ya? Reina ya. Bir şeyler... Oy, Nesta geldi. İleri üçünün zekası var mı? Bu ne oğlum? Ama bir şey diyeceğim, Nesta iyi oldu. Nesta'yı nereye koyacağım bilmiyorum. Ama Cannavaro yerine koyalım. Abi Delali ya. Uf, Delali. Werner de olabilir. doksan bir. Yok, Werner nasıl oluyor? Aa, K D B lan. Oha oğlum, K D B bu kadar yaşlı mı? Lan ben Delali'yi daha yaşlı sanıyorum. Vay be. Çok iyi. Bu iyi oldu yani. Hadi buyur. Kesin Luis Gustavo ya. Kesin. Bak kesin ya. Kesin. İzleyelim. Ya kardeşim. Ya git, nereden geliyorsun oraya giriyorsun en sondan. Araya kaynak yapıyorsun. Git kardeşim Arabistan'a ya. Biz ne güzel Casemiro'yu alacaktık ya. Tamam, bu, buradan Salah abi. Buradan başka bir şey kabul etmiyorum ya. Salah. Anasını satayım ne Salah. Direkt seksen iki ile ben buradayım dedi. Of. Ay vay. <laughs> Garcia da gelseydi zaten iyice kına gecesine dönerdi olay. doksan sekiz iki bin. Tadic tabii ki yani buna bakmaya bile gerek yoktu. Tadic'i ben görmedim. King, King, King. Tamam. Kaçlıymış? seksenli. Sürekli stoper gel oğlum, aferin. Hadi iyi bir şey aldık burada. Tamam güzel de yani oğlum hep defans verdi ya. Son abi, sondan iyi bir şey ver bari ya.
Kesin. Kesin. doksan üç. Aa, seksen beş var Fabianski. Tamam, Fabianski. Oğlum bu nasıl bir takım oldu ya? Tamam, yapacağız bir şeyler, dur. Kimya falan ne olacak hiçbir fikrim yok ama. Tamam, İspanyol'u alalım. İspanyol'u aldık. Yaşlılar ilk maçtan eğlenecek, bir de genç kurarız. Doğru. Hemen ikili content diyorsun. Haydi bakalım, en yaşlı draft challenge'ımız başlıyor. Brescia F C. İtalyan'la başlıyoruz. Tamam. Peki. O zaman tecrübeliler bir sahaya gelsin bakalım. Abi K D B'yi buraya alacaksın. Ovayran'ı buraya alacaksın. Bu kim? Bunu çıkaracaksın. Buraya Garrincha gelecek. E, Capdevila. Defansımız müthiş. Orta sahamız Gustavo. Tövbe. Oğlum forvete kimi koyacağım ben? Aa, tamam böyle olacak. Bura, burası ne? Buradan hiçbir fikrim yok. Beyler şu atağı uzaklaştırabilir miyiz? Evet Ovayran. Hadi oğlum. Çok iyi. Müthiş. Bak bak bak, golcü koşuşuna bak. Golcü koşuşu bu ya. Oy, Dzeko Garrincha mı? Yok ya. Dzeko neredesin? Bak bak bak, orada oyuncuyu seçtirdik. Dzeko'yu falan çık. Dzeko'yu başka türlü kontrol edemem zaten. Anca oyuncu kitleme yapmamız gerekiyordu. Çıkıyor musun? Güzel. Çıkardık. Evet. En yaşlı takımımızda ikinci maçımız F C Gerson. Donnarumma. Oy. Forveti. Ay. Orta sahayı değiştirirse tamam işte. Lan vurdurtmayın beyler. Allah Allah, benim kornerlerde niye bu kadar rahat kafa vuruluyor ya? Al onu, al onu. Aldık lan. Oha oha. Bak tek sıkıntı adam Mbappe. Gerisini hallederiz harbiden. Garrincha.
Ah, biraz daha sakin. Tamam, biz yeneriz. Oy, oğlum vay ya. Korner, evet korner. Aa, çıkıyor musun? Yok ya. Amcalar hepsinin karşısında kimse duramıyor. Oğlum ne oluyor lan? Aspirin. Nesta, Theo Hernandez. Ulan bir de bana bir tane Totti gelmedi ha Zidane. Oy, güzel takım. Bu maçı geçersek finale gitme ihtimalimiz çok yüksek. Yani finale gidiyoruz zaten. Gitme ihtimalimiz değil de finali kazanma ihtimalimiz. Luis Gustavo. Aman yarabbi, Mersun Yanal'a bir gol gönderiyor. Tam onun döneminin golleri bu. Çarptı mı ama ben çarptı gibi gördüm ama bir görmek lazım. O o offside? Lan oğlum birbirinize girdiniz bu sefer de ya. Nesta sen niye gittin ki? Ne alaka yani? Bravo Traore. Offside yok. Bravo. Oy, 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 oy. Garrincha. Bir numara oğlum, bir numara ya. Gittin K D B. Aldın oğlum onu. Aa, at bitsin, at bitsin ya. Atıp bitireceksin ya. Yine bak ona sekecek ya. Kesin ona sekecek yine. Kesin. Ben çıldıracağım. Ben şimdi bir küfür edeceğim ama ya. Vallahi billahi küfür edeceğim. Bu kadar nasıl bir böyle bir şey olabiliyor ya? Oğlum adam bir tane adam var hep ona gidiyor top ya. Çıldırmalık ya. Oha oha. Şu maçı bir kazasız belasız atlatsaydık ya. Offside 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 bırak. Lan offside. Allah kahretsin ya.
Icardi. Yapma. Yapma. Ah. Icardi. Aa! Lan! Ya beyler beyler bunlar kaçmaz. Bunlar kaçmaz. Vallahi bunları kaçıramayız bak, öyle bir lüksümüz yok. Hadi Icardi. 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 Aman yarabbim Icardi. Geldi geldi. Hadi Dzeko kaçamıyordu arkaya. Vurdurtma. Ay. Beyler çok korkuyorum. Evet. Ya hocam evet, kırmızı kırmızı. Hocam. Bitirdik. Icardi aldırdı maçı be. Aferin. Aferin. Evet, Rad Alloy. Neymiş ya? Üçlü üçlü savunma tamam. Ay doksan yedi benzer forvetin ne? Abi şu Isak çok sıkıntı ya. Adamın bu arada full ofans. Bu adam daha iyi. Abi hızlı oynayan adamdan korkarım. Baksana adamın M S'i yok ya. Şuraya bak. Adamda M S yok. Dzeko. Dzeko. Lan lan lan. Kontrole bak. Evet, attın onu. Allah Allah, bu kaleci çok iyi kullanıyor oğlum ya. Yok abi bu, bu adalet değil ya. İyi gördü. Tamam, bitti maç. Bitti. Tamam, sağlık olsun. Adam iyiydi ya. İyiydi yani. Kadromuz iyi olsaydı yenerdik. Yenerdik. Forvet'te biraz sıkıntı yaşadık. Yoksa adam gayet iyiydi. Tamam, üç galibiyet de gayet güzel. Bu kadroyla iyi yani.
Premium iki tane tamam, premium altın oyuncu paketi ve jumbo altın paketi gayet W'dur. Bunları artık şeyde açarız. Aa, şu on coin'lik paketi açayım ya. Hiçbir şey çıkmıyor. W. seksen üç artı ikiden Gold Mbappe geldi. Abi duplike bir de. Şimdi bu paketi açalım. Ben de bundan ışığı kaldıramadım. Bana şimdi kadar kiralık Mbappe bile gelmedi. Abi işte sömürüyorlar. Bize kalmıyor ki.